Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Bu kanalı açtığımdan beri pek fazla gerçekten yüzümü gösterdiğim video çekmedim. Bu yüzden şu an çok gerici geliyor ama bunu yapmam <laughs> gerekiyor. Neyse, şimdi konumuz olan Y K S'ye gelelim. iki bin yirmi beş Y K S benim için nasıl geçti? Emeğimin karşılığını alamadım. Gerçekten emeğimin karşılığını alabildiğimi düşünmüyorum en azından. Çünkü o kadar uğraştım, didindim. Ee, ve ben sınava girmeden önce T Y T bazında konuşayım. Ee, doksan beş yüz arası bir T Y T aralığına sahiptim. Fakat gerçek sınavda seksen seksen beş arası bir T Y T bekliyorum. A Y T'ye gelirsek ben sınavdan öncesinde altmış beş yetmiş arası bir A Y T net bandına sahiptim. Fakat şu anda hatta yetmişin üstüne acaba çıkabilir miyim diyordum. Ee, fakat şu anda elli civarı bir A Y T bekliyorum. <laughs> Gerçekten korkunç ötesi bir durum. Ha, bunların sonucunda nasıl şu anda gülebildiğimi sorarsak, ya zaten ben son bir yıldır, hatta on ikinci sınıfımı da sayarsak son iki yıldır zaten sürekli hepimiz bence böyleydik. Yani yeter artık gerçekten. Ben bıktım şahsen. Çok yoruldum. Hani sınavımın nasıl geçtiğinden ziyade sınav bittiği için çok mutluyum. Nazar değmesin inşallah. Tahtada da yok da neyse. Ee, yani tam istediğim gibi bir sonuç gelmeyecek muhtemelen ama gerçekten artık bitti. Ve benim ömrümden ömür gitti. Birçoğunuzda da böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu süreç insanı ister istemez çok fazla yıpratıyor. Hmm, ve umuyorum ki artık bu süreç benim için bitti. Yani bir daha Y K S'ye hazırlanmak gerçekten istemiyorum. Çünkü çok yoruldum, psikolojik olarak çok yıprandım ve hani sınav bitti şey oldu böyle. Dedim ki ya benim bir hayatım vardı. Nasıldı acaba benim <laughs> hayatım? Şu an eski ben neler yapardı ya da yeni ben neler yapmak istiyor, bunu bulmaya çalışıyorum. Ve bu videoyu bu kadar geç atmamın sebebi de bu arada çok yoğun üç gün geçirdim. Sınav bitti ama benim için yoğunluk bitmedi. Gerçekten oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Y K S'yi düşünmemek adına sürekli dışarıdayım falan. Öyle bir üç gün geçirdim ama bugün gelen bir yorumun üstüne dedim ki evet, bir video atmalısın artık. Hani Y K S'den bahsettiğin video çekecek misin diye birisi sormuştu ya da çekmelisin gibisinden. Ben de dedim ki ya benim bir kanalım vardı, video atmalıyım. Sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Çok uzun bir video çekemeyeceğim. Bu kanalı nasıl kullanmalıyım bu saatten sonra onu da çok fazla bilmiyorum doğrusu. Ee, öyle. Yani bu kanalı nasıl kullanayım? Bana birazcık yardımcı olursanız sevinirim. Çünkü ben asla bilmiyorum nasıl kullanmam gerektiğini. Ee, öyle diyeceklerim galiba. Kendinize çok iyi bakın. Videoda çok uzamasın. Görüşürüz. Ya böyle olmadı kapanış. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>